Giriş yapayım mı?
Ben de
Giriş yapayım mı?
Giriş
Eren.
onlarla beraber cephede kılıç tutmalıydım.
yap Doğan. Giriş yap Doğan. Şşş.
Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bugün Face to Face'in başlangıcındayız. Ee, on kişiyiz. Ee, büyük sikiş olacak.
Bugün Weymouth'un üstündeyiz.
İyi seyirler.
Tamamdır. on numara giriş oldu.
Al işte M dört yüz on altı Batuhan şu an görerken ailesi belki tehdit etti onu.
Ananı ki neye dönüştük lan?
Oo. Buggy.
Aha başladı.
P U B G, P U B G, P U B G, babacı, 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 babacı,
Buggy. Amına ki ne oluyor?
Oğlum bu
babacı, babacı,
Oğlum ne oluyor kanki ya?
ne böyle?
<laughs> Lan oğlum.
<laughs> Ya haydi. altı kişi öldü.
Mertcan. Ya abi bilerek düşürüyorum bak kardeşim, yapma yapma yapma.
Bu efendim. Oğlum ne oluyor?
Oğlum Hakan'a Hakan'la Emre birbirine girdi.
Demon özür dilerim ya. Bir tık. Hako düştü oğlum aşağı. Doğan.
Hakan. Hakan düşmedi. Hakan da Hakan beni kovalıyor.
Eren?
Kovalamıyor gerçi şu an normal. Hakan bu beni düşürmeye çalışıyor lan.
Eren gör.
Ne oldu Mertcan? Bir şey mi oldu? Oğlum ben nasıl bir kaçayım?
Bir şey oldu, bekle bekle bekle. Ben bir rampa tır bir şey alayım var ya, bırakmayacağım.
Hayır böyle bir oyun yok.
Var
Kanka bir şey diyeyim mi? Harbi
Hayır hayır öyle bir oyun yok.
öyle bir oyun var.
orada.
Boy Oo, oğlum bir <laughs> krala takla attırdılar ama.
Öyle bir oyun var. Bunlar Orhan.
onuncu. onuncuyum. onuncuyum.
Emre. Al işte. Bir dakika ben burada yayıncı fokus yersem çığlık atarım kanki gece gece.
Kanka sen
Yapmayın. <laughs> Yapmasana oğlum.
sen bu
Yayıncı fokus. Beyler yayıncı fokus. Evren özentisi bu.
Dur dur. Bu piçi vurun.
olma.
Dursana kanki.
<laughs> Oo, ne oluyor? Alo.
Efendim.
Dur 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 dur.
Efendim.
Dur dur.
Duruyorum duruyorum.
Alo.
Bak gitsene checkpoint alsana.
Dialga gel, Dialga gel.
Checkpoint alsana. Bıraksana beni.
Lan söz konuşma, git buradan.
Bırak. Daraldım bak bırak.
<laughs> Geçemez buradan.
Şimdiden daraldım. Bırak bırak.
Eren geçmeyecek. Or orospu getirin bana.
<laughs> Oğlum nasıl geliyorlar?
Nerede orospu? Kapat kapat.
Ya çekil çekil. Adamların oyunu zehir etme amına.
Adamlar zehir olmaya geldi zaten oğlum. Kendileri geldi. Geçin. Bir dakika. Eren geçmesin.
Mertcan yürü.
Pembe erkek erkek geçin. Mertcan yürüme.
Abi salsana.
Döverim seni.
Birader açsana yolu.
Eren'i sal be. Eren geç, Eren geç. Geç. Geç geç.
Kanki çıksana Mertcan. Ben senin yapacağını biliyorum. Yapma yapma. Vallahi yapma.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
Yapma yapma. Oğlum gidip.
Tamam tamam. Gideceğim gidiyorum. Sen geç.
Kanki yapmasana.
Yardım edeyim, yardım edeyim, yardım edeyim.
Yardım edeyim. Git git.
Kanki engelli yapma. Engelli arabası yapma bu. Oh düşmedim amına koyayım.
Salak ben <laughs> seni gittiğin yerden doyuyorum ki.
İşte öyle bir sıkıntı var şu anda.
<laughs> Oğlum lavuk Maxi Dialga'yı da <laughs> golf arabasıyla geçirmiyor. Maxi yapmasana ya.
Baxi Dialga'ya mı fokuslanmış?
Yayıncı fokus. Evet Maxi bana vuruyordu az önce. Maxi yapmasana.
Aman.
Yapma. Eren geliyor Eren.
<laughs> Bir şey fark ettin mi?
Eren geliyor Eren. Eren geliyor.
<laughs> Maxi yok.
Hayır Baxi.
Motorla dedi ya bir an.
Nereye gidiyorsun? Nasıl gitti?
Oğlum siktirin
Kanka bu kim?
Dur.
gidin.
Sanki Eren sana, bana vuruyorlar bana.
Dur. Vaksi.
Sana vuracağım bana vuruyorlar.
Siktirin gidin.
Dialga yürü git şuradan ya.
Abi gelme. Gelme. Vaxi. Vaxi yapma. Adam.
Of.
Abi.
Çok korkunçtu, çok gergindi. Çok korktum.
dokuz, on, yedi, sekiz.
Aman çok korktum.
Allah'tan ziya yok ya.
Allah Allah.
Hiç çekilmez amına.
Aa Cihan olsa zaten hiç çekilmez.
Allah'tan.
Aa kanka dur değiştireyim arabayı
Lan
Yapma yapma.
ya.
içeri içeri.
Dur dur değiştireyim arabayı ya.
Ya Orizi.
Ananı sikeyim.
Yapma.
Rampa sal.
Orhan.
Efendim canım.
Yapma yapma yapma.
Adam mısın sen?
Adamım ben.
Yapma.
Hakan, Hakan aklım çıktı amına koyayım.
Ben de sen aynı arabayı aldım adam olmak için.
Hakan dur artık.
<laughs> Emre golf arabasıyla base'e dolaşıyor. Oo, dört golf arabası gidiyoruz.
<laughs> Adam bezdirmişler amına.
<chuckles>
Vaxi mi o?
dört golf arabası geliyoruz.
Vaxi mi? Dialga. Aa Vaxi. Ulan Vaxi.
Abi arkamdan kim geliyor? Lütfen yapma.
Bak bana geliyor adam.
Eren'e çıkıyor Mertcan.
<chuckles>
Oğlum Dialga Vaxi'ye takla attırıyor lan.
Abi yapma yapma. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen. Eren beni koru Eren.
Orhan dur bakma sakın ne olur. Yapma. <chuckles>
Mertcan.
Hoppa. Ey fuck
Yapmayın. Yapmayın.
Yapın yapın.
Hayır.
Yapın. Evet.
Oğlum yayındaki ben değilim bak. Turuncu değil, turuncu değil, turuncu değil bak. Pembe pembe.
Değil değil siktir git amcık, hani dostluk.
Pembeye fokus. Dur dur kanki ben geçeyim bak o kadar geldim.
Kanka şu, kanka Eren beni koru. Eren beni koru.
O kadar geldim.
Gel gel arkamdan gel.
O kadar geldim ya. Oğlum.
Eren lütfen yavaş git Eren.
Yardım edin yardım edin yardım edin.
Hako.
Beni atıyor. Yabancı bu yabancı beni atıyor.
Oğlum.
Yardım edin.
<chuckles>
Yardım edin beni atıyorlar. Lan beni attılar. Oğlum takım olmayı siz istediniz. Golf arabası sona kadar geldim. Adam rampa arabayla sonda attı beni.
Beni de.
Allah.
Arkadaş hakkını vereceğim şimdi ben o çocuğun. Kurtuluş Diamond.
Eren önden önden gittin. Ayıp lan sana.
Oh.
Oğlum bu ne ya?
Hakan git. Oğlum bunlar niye bizi de fokus atıyor? Yürü git lan.
Lan Dialga <laughs> oğlum. Dialga.
Abi arkamdan geliyor ya Vaxi. Ya Vaxi yapma. Adam mısınız oğlum siz?
Oo, uçurdu biri beni. Beni gökyüzüne fırlattı biri. Aha.
Kanka çığlık atmamak için kendimi zor tutuyorum.
Oğlum o base niye öyle şey gibi parça bekleme alanı gibi? Kimse çıkamıyor değil mi? Kimse giremiyor çıkamıyor. Kesin. Oo kamyonlar uçuyor.
Geliyor adam arkam. Ulan no.
Eren komik mi?
Ne oldu lan?
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Ne oldu lan?
Ya.
Önündeki golf arabası bendim biliyorsun değil mi?
<chuckles>
Harbi mi?
Ya vurup durma lan. Fortuş Demir'i öldüreceğim ben haberin olsun.
Pardon kanki, özür dilerim.
Aynen aynen. Dur dur durun durun.
Bak geçtim, bak solundan geçtim.
Siktirin yine oynamıyorum. Tamam iki oldu. En sona geldim düşürdüler.
Amına koymazsam oyunu ben de adam
Ben soldan geçtim ama senin.
Mertcan.
değilim. Yok yok amına koyacağım onu şimdi bekle. Ben şu golf arabasını patlatayım.
Hayır hayır yap.
Golf'ten sonra ne veriyor? Yok yok amına koyacağım onu.
Ya oğlum salın
Hayır.
Golf'ten sonra ne veriyor?
salın salın, duyuyorsanız salın salın salın.
Kral yapma kral kral.
Komik değil salın.
Golf'ten sonra ne geliyor? Golf'ten sonra ne geliyor?
Ananı sikeyim patladı mı?
Golf'ten sonra bir tane
Ziya'ya
Golf'ten sonra.
ben, bendeki araba geliyor.
benzediniz.
Bendeki o spor araba geliyor.
Vallahi Ziya'ya benzediniz.
Sende ne var araba?
Spor araba var bir tane. Hızlı gidiyor bayağı.
Tamam. Ver. Olur. Hiç fark etmez ama.
O, ondan sonra da rampa araba geliyor.
Tamam. O, o rampa daha iyi olur. Bir onu geçeyim. Hepsine tek tek kuytu attıracağım.
Ya kral dur artık kral.
Orhan bundan sonra neden face to face olmayacakmış.
Eren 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 Eren!
Yani ona göre ona göre oynayalım.
Kanki duruyordum ben duruyordum duruyordum. Vallahi durduğum yerde çarptım.
Ne yere? Ahmet'ten.
Bundan sonra face to face olmayacakmış. Ona göre oynayalım işte.
Kim diyor?
Kanka face to face
Kim diyor face to face olacak?
Ha.
olur da bu kadar fazla kişi olmaz.
Olacak face to face. Face to face olacak oğlum.
Şu kim? O limuzin kim geliyor ama limuzin kimse geliyorum arkasına.
Nasıl olmuyor? Ben de geliyorum. Gel girelim ikimiz.
Amına koyayım. Korktum korkumdan düştüm korkumdan.
Ensesindeyim.
Erçan beni kurtardın.
Dialga Dialga götürdüm.
Oğlum Haku Yunus polis olmuş.
Orhan!
Ben düştüm ama.
Oo
<laughs> Sen de düştün.
Ben de düştüm oğlum.
kral deldi bizi.
Kanka golf arabasını geçemedim. Kafayı yiyeceğim.
Oğlum dursana <laughs> rahatsız herif ne yapıyorsun amına?
Mertcan, Mertcan yavaş gel Mertcan, Mertcan, Mertcan yavaş.
Dursana oğlum. <laughs> Aptal.
Mertcan.
Nereye çarpıyorsun amına?
Allah!
Lan ne yapıyorsun?
Devam et, devam et. Mertcan ittir bana.
Traffic Rider'daki yol vermeyen sinirli adam var ya.
Oo! Oğlum bana nasıl oynuyor?
Kafasını duvara çarpıyor.
Bırak lan beni.
Kanki dursana. Komik mi?
Komik de yani.
Lan şu yapılan şu an komik mi?
Çok komik, aşırı komik.
Ah ah.
Geldi geldi. Geldi Eren. Geldi.
Vaxi hayır.
Arabaya ne yaptı baksana.
Oo ortamdan girdi.
Oğlum bir aksi.
Al işte.
Dur dur kurtarıyorum Eren, dur dur salak bekle. Ah.
Ah.
Gelinci oldum.
Tamam ben Eren'i koruyacağım ya. Aha. Dialga ve Vaxi. Motor almışlar Eren çabuk gel. Dön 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 dön. Çabuk gel çabuk. Oğlum <laughs> Eren dövüyorlar beni.
Sonda geçtim be.
Geç kanki geç. Sen motor aldın değil mi? Gel şimdi oyunu nasıl hepinizi izleyeceğim tek tek.
Mert rampa arabayı
Bana mı
Gel buraya.
bıraksana.
diyorsun oğlum?
Ha?
Sana demiyorum oğlum.
Rampa arabayı bıraksana.
Karşıya geçemedim ya. O yüzden. Karşıya geçeyim bırakacağım.
Beynini sikerim senin. Bak bir daha seni karşımda görürsem.
Tamam.
Mertcan düşür Eren'i Mertcan bol pompası.
Ya senin o.
Orhan sen de mi rampa arabadasın?
Hayır ben spor arabayla zorbalık yapabiliyorum. Ama evet spor arabayla ağzı gagalı otobüs var ya onu aşağı attım az önce.
Kanki dursanıza. Dursanıza.
Dur senin amına koyarım şimdi. Sen bana vurdun döverim seni bak. Dur oğlum numara yapma.
Mertcan siktir git artık. Bak üç oldu.
Geçemedim, geçemedim. Dur geçeyim şimdi.
Kanka adam yolunda ilerliyor sen yoluna çıktın.
Bak.
Mertcan üç oldu. <laughs>
Geçemedim, geçemedim. Yoksa.
<laughs>
Orhan bana yapma Orhan.
Düzelttim düzelttim, görmüyor musun? Döndürdüm ama. Mertcan indir şunu. Vaxi'yi indir şunu. İndirin hepsini oğlum. Hepsini tek tek indirin.
Oo!
Oo.
Eşkıyalar geldi.
<laughs>
Hakan, Hakan bize vurmadı. Hakan'ı öpmeyin.
Hakan vuruyor oğlum, vuruyor vuruyor
Kanki kral var ya,
Yok
Hakan
kral var ya beni
yok bana
vuruyor.
sikti kral.
vurmadı. Hakan bana hiç vurmadı.
Kral bana oyun oynatmıyor kral.
<laughs> Kral domuz gibi herkese
Allah vuramadım.
Kral beni sikti.
vuruyor kral bu arada. <laughs> Kral fark ettim. Kral salak gibi aynı.
Al işte kral. Oo üstünden geç.
Hakan'a bir şey yapmayın.
Mertcan
Bir tek
Ay ay ay.
dört oldu, <laughs>
Hakan'a bir şey yapmayın.
Geçemedim.
siktir git artık.
Aşağı düştüm, aşağı düştüm. Vallahi aşağı düştüm lan.
Çık çık adamı kovalıyorum çık.
Amına kodum vun diye geçti yanımda. Mertcan bak beşinciye geliyorsun, sikerim belanı.
Eren devam et.
Aşağı düştüm oğlum
Eren arkandayım.
Adam SWAT oldu oğlum, ben bunu nasıl düşüreceğim?
az önce aşağı düştüm.
Ben bu çocuğun şerefini sikerim şimdi.
<laughs> Bok gibi fırlattı adam beni SWAT arabası oldu.
Allah! Girdim birinin altına.
Allah kahretsin.
Lay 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 lay
Ay aşağı düştüm. Aşağı düştüm, aşağı düştüm.
Bu çocuk mal ha.
lay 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 lay
Çok komik kanka,
Aşağı düştüm lan.
lay lay.
aşağı düştüm ya.
Abi şimdi topun yedim.
La vallahi aşağı düştüm ya.
Aha. Aha cinnet araba oğlum.
Topun yedim.
Allah.
Doğan dur Doğan.
Eren.
Amına ke.
Eren. <laughs> Eren.
Aha Hako ambulans olmuş. Aha, siren açıyorum.
Ya Emre siktir git amına koyayım. <laughs> Sikerim bak şimdi ben böyle bir. Ya bu ortada bekliyor Eren.
Abi şimdi beni teker teker düşürenler Vaxi.
Ben Hako'ya yol açıyorum.
İlk önce Vaxi'yi dinliyorum.
Allah Allah.
Hako gel Hako. Hako gel Hako.
Aşağı düş. Bu sefer düşmedim.
Ya salak mı oğlum çocuk dördüncü bana çarpıyor. Bilerek ortada bekliyor, beni bekliyor, beni bekliyor oğlum bir şey yapın lan.
Faksi intikam.
Öldür şunu Eren. Emre, e, gel Mertcan gel. <laughs> Oğlum Emre beni kovalıyor, beni geldi amına koyayım. <laughs> Yayını izliyor.
Doğan sen niye adam attın amına?
Aha.
Doğan yapma Doğan. Doğan.
Oğlum ambulans atılır mı lan? Terbiyesiz herifler.
Ya adam yayını konuşuyor geliyor beni kovalıyor diyorum Beyze kadar sen hala.
Oo.
Yunus polis geldi.
Dialga'yı aldık. Dialga'yı tuttuk burada.
Adam aşağıda değil mi sen Doğan?
Evet.
<laughs> Mikrop amına.
Kanka iki, iki saattir kafaları yedim.
Allah.
Şimdi Hamza gibi rampa arabayı salmayacağım amına koyayım.
Şimdi aradan.
Haktan, Haktan ne yapıyorsun? Haktan iyi misin?
Hop. Ya.
Lan siktir git. Polise nasıl çarpıyorsun oğlum sen?
Hakan. Nasıl izlemedin?
O kez girdi. <laughs> Korktum ama.
Lan seni sik.
<laughs>
Geri zekalı, saat gece bir beni bağırtma ya. Aptal lavuk.
Pardon. Pardon pardon kanka en fazla.
Sonuna kadar geldim, sonda atıyor bir de ya.
Sen bir şey değil mi? Tam sonda yalnız. Boşluk yok tam.
Amına kodumun malı.
<chuckles>
Boşluk yoktu boşluk.
Orhan doğru yoldasın.
Motoru park ettim.
Orhan doğru yoldasın.
Kanki sakin ol, rampa araba geldi. Şimdi herkes oyunda teker teker çıkmaya başlayacak.
<chuckles>
Bu kim? Şununla başlayalım. Dialga. Yat aşağı abi. Dialga gel buraya. Sen niye düşmedin aşağı? Yat aşağı abi. Dialga bir.
Baba baba nasıl, nasıl bekliyor, nasıl bekliyor?
Kill bir. Kill sayacağım. Kill. Kill sayacağım bundan sonra. Bu kim? Vaxi.
Allah!
Tamam Vaxi geçti. Yapacak bir şey yok. Geliyorlar.
Vakti nereye geçti oğlum?
Bu kim?
<laughs> Vakti uçtu.
Dur kanki o ha, hangisi sendeyiz?
Benim lan ben. Benim lan ben.
Oğlum bu Fortişler'in bizden değil. Öldür onu.
Ananı sikeyim.
Lan beni atıyor eleman.
Bu ne kanki? üç tane rampa araba var orada. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Evet evet.
Mal mısınız siz?
Evet malız. Malım Tuğba.
<laughs>
Ya
Araba nasıl sıyrıldık oğlum?
Dört oldu.
amına koyayım, pestilim çıktı.
<laughs> Tünel karıştı. Ambulans beni düşürüyor. Amına koyayım.
Bırak bırak beni, bırak beni, bırak. Bırak bırak.
Bıraktım bıraktım kanki. Bırakıyorum bırakıyorum. Harkan.
Arabam üzüldü, arabam boynu büküldü arabamın.
<laughs> Harkan'ı base'e uçuruyorum. <laughs> Korna çal.
Vaxi. Gideceksen aşağı. Vaxi, Vaxi, Vaxi. Ah, Vaxi attık aşağı. Oğlum bu.
O kim lan? <laughs> Ben ben ben.
<laughs>
Seni de bizi getirdi ama.
Arabam üzüldü dedim ya, üzgün arabam.
Eren biraz fazla hızlı geldim. Pardon.
Tamam.
Kral Eren, kral sana karıştı mı kral? Cevap ver.
Orhan, Orhan başlayabiliriz. Kral bana karıştı ya.
Kral benim amına koyayım.
Tamam kralı indirdim.
Kral, kral bana karıştı. İndir indir.
Kralı uçuruyorum sen vur. Al. Al hepsini uçurdum amına koyayım.
Aldım kralı, attım aşağı.
Harkan'ı Harkan'a yapma lan. O bize vurmuyor.
Tam ar tam arkan geçsin.
Geç geç. Koy.
Baktım Vaxi
Aa, pembe bir araba geliyor.
Harkan bizim
birilerini aşağı atıyor. Vaxi.
Bak.
korumamız altında. Pembe araba Eren değil mi?
Amanı ki.
Öldür onu.
Eren sen kimi
Ali çizdi.
<laughs> Ali Koç <laughs>
aşağı atıyorsun? Eren sen kimi aşağı atıyorsun?
<laughs>
Eren sen kimi aşağı atıyorsun?
Oğlum sen hayırdır lan?
Emre bana deminden beri fokus atıyor kanki.
Oğlum mikrop yayıncı.
Sen git aşağı. Hak ettin Emre.
Dialga. Görüşürüz. Kusura bakma.
Türkçem For this demon gel buraya. Az önce sen beni geçirme.
Bu kim lan?
Oh.
Golf arabası var burada bir tane.
Gel gel.
Çok güzel.
Hako.
Gel.
Doğan, Vaxi'yi ben sektirdim sen vurdun.
Oh. Oh.
Ölmedi lavuk.
Mertcan ne yapıyorsun?
Öldürelim şöyle. Şöyle öldürelim Vaxi'yi.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Vaxi'yi öldür Vaxi'yi gel gel vur şunu.
Camdan vuracaksın da.
Sanki Vaxi geliyor.
Eren
Vaxi gidiyor.
Eren onu önce Eren'i öldür.
pardon.
Boş ver Vaxi'yi.
Eren pardon.
Eren'i öldür Eren'i.
Eren çekil.
<laughs> Ben ne yapayım?
Eren çekil. Eren çekil.
Vaxi gidiyor Vaxi.
Önce Eren'i öldür. Yok yok Eren'i öldür Eren'i.
Lan Vaxi gitti. Vaxi beni bırak.
Neyse.
Bak git aşağı düştü oğlum mal.
Vaxi düşmüş.
For this demon gel. Bu sefer kor koruyacağım seni bu sefer.
Sen koydun hatta adama ya.
Hako.
Geç.
Kral ne haber?
Maxi bırak adamı.
Beni bırak. Bak. Tamam ben de o tarafa gideceğim.
Forza arkandayım For this demon. Sen Oğlum ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun? Kaçma gel kaçma nereye gidiyorsun? Eren pabucu yarık. Çık dışarı.
<laughs> Hako şeylerin arasından aşağı düştü abi.
Gel gel.
Oğlum ben düşürdüm lan.
Lan
Demirlerin
Sal sal sal.
Vaxi.
Uf, katliam.
arasından aşağı düştü adam.
Katliam.
<laughs>
Uf uf uf.
Mertcan ki çok keyif alın herhalde.
Çok keyif alıyorum kanka.
Aşırı fazla.
Gülen ağzını.
Oğlum Vaxi'nin ambulansa baksanıza.
Aşırı fazla.
Üst düzey.
<laughs> Adamın amına üçgen olmuş ama. Emre ne yapıyorsun?
Ya Mertcan.
Emre yat aşağı yat.
Efendim ya. Yanlışlıkla oldu biliyor musun? Araba aşağı sıktım şimdi.
Of.
Ne oldu ya Eren? Niye oldu dedin?
Vaxi aşağı attım yine. Vaxi küfür edecek artık bana. Üçüncü atıyorum Vaxi aşağı.
Oğlum Vaxi.
Yatın lan hepiniz.
Tarkan çık Tarkan.
Oğlum Eren geçti ya. Salaksınız.
Eren mi geçti? Nerede? Bakayım indireyim hemen.
Evet ya. Efat bir daha indir vur hadi. Komik oldu.
Ya ne oldu? Neye çarptım ama?
Peki. Eren soldan git. Kendi sağından git. Geç, vurmayacağım sana.
Oğlum kral benim yaptığım bütün şantajlara rağmen geçti lan beni. Adam lan.
Ne alaka mı? Amına koydum ben ne yaptım?
<laughs> Kanka sen boklu bok yoluna git.
Vaxi'yi yine aşağı attım. Vaxi artık cinnet geçirip küfür edecek.
Kral selamünaleyküm. Ali Koç istifa. Ali Koç.
O gelen kim?
Kanki Orhan Kemal'e beyin nakli. Orhan Kemal'e beyin nakli.
Yapma lan. Hayır
Yolu
Kanka.
hayır.
açın.
Kanka kral kral.
Ne alaka?
<laughs> Hayır.
Hayır. Aynen, aynen ambulans olmuş. Ben de bana çarpıyor.
Orhan Kemal'e beyin nakli. Yolu açın. Aç aç Emre.
Aynen aynen.
Emre aç.
Mertcan gel yolu kapatacağım.
Beyin nakli Emre.
Arkamda dur. Mertcan gel arkamda dur.
Emre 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 beyin nakli Emre.
Arkamda dur. <laughs> Arkamda dur Mertcan gel. Bekle bak yolu kapatacağım şimdi. Aa, gel lan yolu kapatak limuzin.
Beyin nakli var kanki, yolu açın. Acil vaka. Doğan dur Doğan. Acil vakaya gidiyoruz.
Lan harbiden nereden ne taraftan geliyorsun? Ha tamam. Oo!
Oo.
Post.
Orhan Kemal'e beyin taşıyan ambulans kaza yaptı. Beyinler yola savruldu.
Orhan Kemal'in beyni takla attı.
Kral yapma kral yapma kral sonuna
Beyinler yola dökülmüş lan. Lan
<laughs>
kral.
beyinler yola dökülmüş.
Diğer aşağı attım amına.
Yapay beyin lan yapay beyinmiş.
Ha lan öyle desen ya la.
Ne yapayım ben?
Ya Emre çık Emre. Eren'e vuracağım ben. Çık şuradan.
Ambulans üzüldü amına.
Ya bu Emre. Kanka bak bu lavuk oyunun başından bana bana vuruyor.
Emre benim kankim oğlum. Emre benim kankim.
Seni piç sen yönlendirdin değil mi? Yat aşağı şimdi böyle.
Al işte.
Yat köpek. <laughs> Emre beni
Oğlum ne
Beyinler
nasıl vurdu ama
oluyor?
düştü.
görüyor musun?
Orhan Kemal beyinsiz kaldı.
Oha Eren Bezina'yla aynı ya.
Oo.
Of ya. Ya neden bana Eren Bezina verdiniz?
Orhan Kemal beyinsiz kaldı.
Lan bırakın lan beni.
Son dakika.
Bırakın.
Tamam tamam beyin.
Ben Mertcan istiyordu.
Orhan Kemal peşi kaldı. Ya Serhat abi.
Beyler. Beyler bunu yapacağım artık, beynim sulandı.
Altı dört.
Hayır.
Oo, niye lan?
Hayır.
Beynim sulandı.
Niye ya? Ne oldu lan?
Yeter harbi yeter ya.
Ne yaptık ya?
<laughs> Adamlar araba atlamıyor ki.
Oğlum on çek dört checkpoint kalmış amına.
Tamam yap hadi.
Of dört checkpoint.
Kral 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 kral.
Hadi yap.
Kanki kral niye bırakmıyor? Kral vuran pakarı ben anlamadım.
Kralına kralına takarım, kralına takarım, kralına sokarım, kral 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 yok yok yok.
Hako.
Ako sen mi yapacaksın sen ben mi edeceksin dediler. Vallahi ben yapmadım, şaka yaptım, çaldım. Ako yirmi Escobar Mertcan uzay gülle gibi çıktı oraya.
Oğlum nasıl? <laughs>
Emre yapma Emre. Oldu mu Emre?
Eren fark etti. Benim çakallığı gördün mü? Arkalarından geliyor. Eren limuzini alsana bana. Burnu sıkıştı benim. Burnu.
Lan Emre dur artık Emre. Hani arkadaşlık? Hani kardeşlik?
Hepimiz kardeşiz. Bak senin amına koyayım ya.
Vaxi intikam için geldi.
Siktir git.
Hoppala.
Hayır hayır. Hayır kim bu? Bırak beni kanki bırak.
Orhan Kemal'e beyin nakli yolu açın.
Kanki benim asımlarım çok çalmış oğlum. Hepsi bana geliyor. Bak gerizekalı bana vuracaktı kapıya vurdu. O koyun misiniz Escobar? Eren'i sikiyorum iki saate bin dolar. Öyle diyor kanki ben demedim. Ben mi dedim?
Al işte.
Aşıklar yüreği.
Ama o.
Emre ne yapıyorsun?
Ha?
Emre ne yapıyorsun Emre?
on bir kişi face to face oynuyoruz.
Oha. on ikiliyim mi?
Kanki bitti oyun.
Onu keleme.
Hep bitti.
Tek Ziya da gelirse gelirse
Çıkıyorsun ya.
Ha Hako left.
anlarsın.
Hı.
Hako alt F dört attı.
Hakan çıktı. Elemadı elemadı.
<laughs> on ikilemeyecektim zaten.
Ben dedim hepimiz tek tempoyu takacağız.
Kaldı. Mertcan çekil. Mertcan çekil. Mertcan sakın. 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 Hayır. Bak buraya kadar geldim, yapmayın.
Geç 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 geç.
Yap yapın mal mısınız? Bitirecek ya.
Yapmayın kral. Kral.
Yap yap kral indir ama. Eren'i düşürene bin V P.
<laughs>
Sürekli ama maç sonuna kadar.
Of.
Oğlum
Of.
Eren.
kral oraya pusatmış ya. Oo Berçan.
Oğlum <laughs>
Berçan. Ekmek geldi Berçan.
Ekmek istemiyorum, hayır. Eren ne oldu? Gel, düştün mü?
Göz, gözüm karardı.
Ekmeyeceksin zaten salak.
Ha.
Nasıl gözün karardı? Dur kafanı sağına soluna üç kere dört kere vur. Bir şey olmaz. Siktir git Baxi.
Aa, Diyal Dialga'ya bak lan.
Zorla sövdürüyorsunuz ya.
B P.
bin V P Eren'e hep düşürene bin V P. Oğlum adam yürüyor yürüyor. Kim o yürüyen?
Dialga bisikletle gidiyor.
Kral dur artık.
Uh Eren.
Kral. Kral.
Sessiz çığlık. Sinemalarda.
Ya git ben önden geleni indireceğim şimdi. Gel. Soldan git soldan.
Eren ben gittim, başkası başladı herhalde.
Gel arkamdan gel.
Dur artık ya. Dur artık ya. Yeter artık ya.
Opel Corsa Eren hamile kalır. Eren gel koruyayım seni gel gel.
Allah!
Vallahi gel. Önüne geçeyim. Uhuhu, ne yapıyorsun pislik?
<laughs>
İvaksiye.
Çok sinirlendim.
Kanki ben Eren değilim. Ben Eren değilim.
Çok sinirlendim.
Kral ben Eren değilim. Kralı atlattım. <laughs> Kral bekliyor orada.
Al işte.
Beni. Oğlum adam kirlenmiş ki. Beni atıyorlar diye.
Al işte. Olan gene bana oldu.
Faksi. Dostum açsana be. Geleyim.
Gel. Buradan nasıl geçeceğim?
Eren bu ambulans kaçıncı checkpoint?
Kanki Orhan Kemal'e on bir. Kaldım böyle bir saattir buradayım.
Hoş geldiniz.
Benden kurtulsan <laughs> birileri şey yapıyor seni.
Eren.
Eren!
Mertcan çekil Mertcan.
Eren.
Mertcan. Mertcan. Lan git git. Ee, Vicky Taken.
Tamam hadi geç hadi geç. Hadi geç hadi geç.
Ee, şey e, olay maçtı.
Takip için teşekkürler. Ee, yer var da son map. Ya bundan sonra çıkıyoruz. Yeter artık.
Eren.
Bir sonraki playlist'e.
Vaxi sal lan.
İstersen Discord'a gelebilirsin.
E ben arabasına sesleniyorum.
Oğlum
Salak mısın?
Alo.
dur artık.
Oğlum herkes Discord'a gelsin.
Efendim Doğan.
on iki kişi oluşturuyor. Discord'a kimse gelmiyor.
Ee, müsait olunca şey yapsana.
WhatsApp mı?
WhatsApp'a baksana, sana video attım.
Tamam. Lan Vaxi. Oğlum durun artık.
Eren sana yetişmişim lan.
Ama aşağı gel.
Aa.
Ünlem D C yazıp Discord'a gelebilirsin istersen. Lan git git siktir git ya.
<laughs> Aa.
<chuckles>
<laughs> Yok hala ambulans amına koydum.
Allah Allah.
<laughs> Ambulanstan geçirmeyeceğim seni bilen değil mi?
Kanki ne fokus attınız ya. Bak Vaxi geldi. Bak.
Ambulanstan <laughs>
Kanki makara gibisin lan.
Vaxi, Vaxi yapma.
Ambulanstan çıkamayacağım.
Beyler Hamza bana küfür hala.
Çıkamayacağım.
Yapma.
Allah kahretsin sizi.
Çıkamayacağım.
Yalancı.
<laughs> Bana hala
Elevli takibin.
Ne oldu lan?
Kanki.
Ne dedi seni bir kere sikeyim mi?
Elevli takibin için teşekkürler.
Hayır.
Hoş geldin.
Biliyorum dedi.
seni sikeceğim burada.
Doğan dedi ki. Hayır Doğan dedi ki benim götümden sik.
<laughs> Kanki çok kişisiniz.
Çabuk çabuk dedi, sonra üstü attı.
<laughs>
Yani bu son map şu anda.
Oo.
Bir sonraki playlist artık. Playlist bitti.
Çok komik ya.
Benim o benim.
Oğlum herkes gelmiyor. Lan Mertcan hani Eren'de o ya?
Be
Salak çocuk çık çık
Kusura bakmayın ama isterseniz ünlem D C yazıp Discord'a gelebilirsiniz.
Oğlum buranın sahibi benim lan.
Ama
Ziya on iki kişi playlist yapıyoruz Ziya.
Oğlum buranın sahibi benim.
Ee, Discord'da
Kaç kişi?
<laughs>
on iki kişi.
toplanırız.
Sona kaldı.
Öyle daha toplu gireriz.
Buraya mı gelecek?
İsterseniz tabii.
Kikin Discord'a gelecek.
Ama ama sen de giriyor musun?
Ya size demiyorum, Doğan'a diyorum ben. Arka, kimse üstüne alınmasın.
Evet. Sikerim ağzını küs.
Hamza şaka maka ee, geri alabilir.
<laughs> Uçtu onlar he.
Vaxi Pro olan Vaxi mi?
He?
Aynen o.
Sen uçtu yeni roller.
<laughs>
Ama sen giriyor musun?
Belki şey Discord'a gelin beyler
Ha, ya.
Yok girmeyeceğim.
Discord'a.
Vaxi ne yaptın oğlum?
Böyle sarmıyor. Discord'a gelin sövüşelim.
Sövüşelim.
Oğlum hayatımdan siktir git ya.
Arka pislik alıyor.
Siktir git ya.
Gitmeyeceğim. Hayır. Pislik. Ne biçim konuşuyorsun arkadaşınla?
<chuckles>
Geliyorum geliyorum.
Allah Allah.
Eren hadi o
E, ambulans geliyor. Ortaya doğru çıkışı sarı siyah çizgileri geçti. Eren bezine düşürün.
<laughs> Oğlum eleman telsizi veriyor.
İnfaz ver hemen hemen hemen.
Bak bekliyorum, rampa kara bak. Bak aşağı atlıyor beni görünce.
Abi siyah yaşamıyor galiba.
Ya Maxim olmasın Eren gitti. Maxim bol.
Şimdi önüme çıkacak kanki.
Çıkamam ki yetişemedim. Yetiştim mi?
Vaxi çıkacak Vaxi.
Yetiştim.
Ben yaşamıyorum.
Yetiştim.
Yarrak yetişti.
Orada öyle. Ama ama öyle.
Vaxi burada. Vaxi benimle uğraşıyor oğlum.
Sen rol yok mu oğlum? Ha almışım.
Yok lan abi.
Kanki beni rahat bırak.
Şimdi
Arabayı değiştireceğim artık. Sağ ol, sağ ol.
tamam.
Buradan bir şey yapamazsın oğlum. Ne yapacaksın?
Kavga bitirmek için Doğan'la yetkili adam.
Yaparım. Yaparım. Her şey hiç belli olmaz.
Dayı çıksana.
Tamam atma adamı.
Vallahi çık.
Atma adamı.
Vallahi çık bak. Daraldım. Çık.
Tamam ben atmıyorum. Ben atmıyorum oğlum.
Lütfen çık.
Ben.
<laughs> Daraldım.
Hamza benim rollerimi söylüyor.
Harbi çık.
Yok.
Çık önümden. <laughs> Çık çık.
<laughs>
Ambulansı bırakayım bak. Ah, of
Hayır.
Oğlum siyah yaşamıyor.
of yarrağı yedin.
Geri uyandırma.
Kaçayım, kaçayım, kaçayım.
Ama benim dedim şaka. Ben atmadım.
Kaçayım.
Kıçı kıçı kıçı.
Ya bırak lan şunu. Oo, oğlum benim arabam uç, kendi kendine uçuyor. Hayır hayır şaka şaka.
Bu iş kavga engellemek için tek yol bu.
Mertcan uçur şunu Mertcan.
Doğan senin yetkili almak yarın geliyor.
İnfaz Mertcan. Pembe yapan kar uçurur.
Tamam.
Rampa karı kim uçurabilir? Hayırdır amına. Mertcan arkamdan siktir git Mertcan.
Rampakarı küçük gagalıklar uçuyor.
<laughs>
Aa, böyle olmaz. Al Mertcan uçuyorum bak.
O Ee Eren?
Kanki e, bir şey diyeceğim. Böyle küfür yemek hoşunuza falan gidiyor mu?
Evet. Bana
Eren yine mi şey
Evet.
gitmiyor lan.
yap? Eren'e yine mi bir şey yapılıyor?
Evet ya, Eren ağlıyor yine ama.
Hani küfür yemek falan hoşunuza gidiyor mu?
Benim gitmiyor.
Ha, o zaman götünü sikeyim de rahatla.
Kanki yarın orada yarın insan gibi face to face oynayacağıma yemin ediyorum herkesin gözü önünde
Sen bunu istiyorsun çünkü. <laughs> Şerefim ve namusum üzerine.
<chuckles>
Hangi?
insan gibi oynayacağım.
Yalan amına koyayım.
Yarın da benim net yapacağım ya.
Al işte. Bitmiyor ki kanki. İpneler bitmiyor.
Ben bıraktım bu yolu noktaladım, artık ben de şeye geri dönüyorum.
Yarın da ama veliyat
O zaman yarın al işte gelen arabaya bak. Ananı sikeyim yarrağı yedik.
Yarın on beş kişi oluyoruz oğlum.
O zaman yarın şey
Kanki yarın saat tam bir saat belirleyelim.
Yarın kimse ibnelik, kimse ibnelik yapmasa bile ibnelik olacak.
Doğan'ı uyandırsanız abi.
evet.
Doğan'ı bir uyandırır mısınız?
yarın öyle.
Ben neyden bak?
Mertcan siktir git.
Full face to face yapalım mı?
Siktir.
Sinir
Tamam hadi geç
Aynen.
testi.
geç. Hadi geç hadi geç.
Çabuk çabuk. Vallahi çarpsın.
Kanki full face to face bitmez.
Full face to face yapak lütfen.
Bitmez oğlum, bitmez.
Bitecek. Nasıl bitmez? Bu şehitler ölmez, vatan bölünmez.
O zaman bir saat belirleyelim.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Ona göre bir toplanıp şey yapalım.
Bu kadar kalabalıksa, bu kadar kalabalıksa. Ama o zaman sen şerefini ve namus üstüne yemin ettiğin şeyi çek de bir şey yapalım ya.
Amına koyayım kral senin kapıyı kırdı ama.
İbnelik yapalım.
Eren'i, kral gel, Eren'i düşürek kral.
İnsan gibi oynayacağım. Ama rampa kartta bir iki kere düşürürüm yani.
Eren'i düşürek Eren'i.
Ama oyun sonuna kadar kalmam.
Şey, insan gibi oynayacağım ama altı saat falan bir rampa kar oynayabilirim haberiniz olsun.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Yok. Hadi birkaç kere düşürdüm. O şeylik yapmam.
Eren S M D bir acil acil ambulans otobüs.
Ya limuzin oldum amına koyayım.
Tamam. Tamam.
Ha.
Şu an seni anlıyorum.
Aç yolu otobüs.
O kadar keyifli bir şey ki çok eğlenceli bir şeymiş biliyor musun?
Otobüs yolu aç otobüs.
Ama artık kanki bu sefer az oluyor.
Otobüs yolu aç otobüs otobüs.
Adam ambulansla bile geliyor çarpıyor amına.
Ama
Otobüs.
Siktir git amına kodum böceği.
Oo, ne diyor? Ne diyor?
Oğlum bana istediğin kadar yap.
Beyler playlist'e devam edeceksiniz mi?
Bitti bitti yeter.
Ha.
Kanki sen gelme ya. <laughs> Hiç senlik bir adam yok ki.
Kanki üç kişi daha gelecek de onları da çevirdim. Yeter, G T A'dan çıkıyorum.
Eren seni D N F edeceğim.
Bitti ya.
Yok yok, G T A'da şimdi çıkmazsak ömür boyu çıkacağız G T A'dan.
Evet.
<chuckles> Baba.
Size on iki kişi face to face.
Amına kodum böceği.
Şu an az önce.
Şeyli face to face mi?
Videosu da var yani. YouTube'a gidecek bu.
Havlu
Ne porno gibi niye öyle söyledin ki ama?
Ben bunu YouTube'a atarım aga.
Gidecekse gidecek. Mertcan çık Mertcan.
Eren siktir git.
Mertcan arkana bak.
Siktir git.
Arkana bak bak. Bak. Ananı sikeyim ne oldu bana?
Adamlar
Aa, bak, bak.
Ben çıkıyorum kanka, neyi bekliyoruz ya? Eren.
Bakıyorum bakıyorum Eren bakıyorum ne
Discord niye geldi?
Ben çıkıyorum.
oldu?
Discord niye gelmedi bilmiyorum.
O zaman LoL geçecek ya.
Eren daha araba süremiyorum daha ya.
Geçeriz, LoL gireriz.
Ama Can ne diyor?
Ne?
LoL'e.
LoL'e de rematch gireriz.
Siktir git diyorum dede.
Nerede ne çıkıyor?
Oğlum ben kime çarptım lan?
Bak, adam, bak adamları atıyor aşağı.
Ben girmiyorum.
Bekle oğlum, bekle bekle.
Krala attım yanlışlıkla. Pardon kral.
Bekle bekle.
Ne girmiyor abi?
Vaxi'yi de attım aşağı.
Bekle bekle. Dur hepinizin intikamını alacağım şimdi.
Ben kanki
Bir araba değiştireyim.
Öyle olsun.
P S yama kurayım sonra bir bakarız.
<laughs> Kral pardon.
Kral bekle. Kral bekle, şimdi ben intikamını alacağım.
Ama dört kişi senin P S yamak olmuş sonra bakalım mı bekliyor?
Kral çok pardon. Özür dilerim kral.
Ne?
İvak sakın.
Bir meç gidelim.
İvak sakın İvak.
Vaxi at onu aşağı ya.
Lan sen.
Vaxi git aşağı.
Bak sen ne yapıyor adamlara?
Ya Vaxi de kaldı. Vaxi aşağı, Vaxi yukarı. Başkanın ne yaptı oğlum adam size?
Ne o bisiklet mi? Eyvahlar olsun.
Eren altı
Eyvahlar olsun.
<laughs> Eren bir dakika düşürmeyeceğim, bir gel.
kişiyiz ya lan.
O en sonunda bir tane boşluk yer var. Orayı nasıl geçeceksin? Çok merak ediyorum. İzlemek istiyorum.
Vaxi Pro olan var mı?
Düşürmeyeceğim seni, gel be. Orayı nasıl geçeceğini izlemek istiyorum sadece.
Sana güvenmiyorum. Yağmur boyadı git.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Ha.
Ne yapayım oğlum?
Eren kaç takipçi oldu? kırk iki oldu.
Kanki kırk dört oldu galiba.
Şuraya nasıl geçeceğim bakayım? Geç bakayım nasıl geçeceğim.
Böyle geçiyorum işte. Tamam şimdi aşağı atma vakti geldi değil mi?
Ha.
Mertcan yapma, D N F olurum Mertcan.
<laughs>
Mertcan hayır. Mertcan lütfen. Mertcan hayır. O Vaxi.
Lan yapmasana.
Ananı sikeyim, ben kendim aşağı düştüm. Ananı sikeyim.
Yayın şu an iyi lan Eren.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Yayın gayet bayağı iyi ki. Oğlum elli takipçi hala olamadın ya.
Olamadı kanki ya. Altı takipçi kaldı. Amına koyayım ya.
Ama boklu musun sen peki?
Oh be, rahatladım şu an.
D N S olduk amına koyayım.